Öbürüne veremeyeceğim çünkü niye? Onlar buraya yanaşamıyor.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Fevzi Başkan. Varmaya yakın.
Tamam, biz götürürüz.
Böyle yara yara gidiyorum ben kendim.
Drone'la görüntü alsan İbrahim, sonra binsek
Drone'la alacağım zaten, buradan aldım, sonra tekneye
Sonra tekneye de.
Çok keyifli, çok güzel. Özellikle performans açısından çok çok iyi. E zaten Van'ı biliyoruz. Van'ın yüzdüğümüz her bölgesi, her ilçesini biliyoruz. Ee, daha önce bisiklet için de gelmiştik. Yabancı olmadığımız bir coğrafya. Büyükşehir Belediyesi'nin tüm destekleri çok güzel. Özellikle bu sene o desteği fazlasıyla hissettik. Fazlasıyla o desteği gösterdiler. Ee, ve gerçekten teşekkür ediyoruz. Tüm katılımcılar, diğer illerden gelen konuklar için de aynı şeyi söyleyeceğim. Herkes çok memnun. Ve Van'ın bilmediğimiz yönlerini görüyoruz. Bilmediğimiz bir tarih, bilmediğimiz bir coğrafyayı tanıyoruz. Bu çok önemli.
Gidemiyorum başım. Kasa kasa böyle.
Son derece güzel, anlamlı. Ee, Van Gölü hakkında duyarlılık e, oluşturmak adına güzel. E, herkese de tavsiye ediyoruz. Yani Türkiye'de birçok güzel yer var. İnanın Van'da çok e, nadide yerler var. E, imkanı olan herkesin mutlaka ömründe bir kere Van Gölü'ne girmesini tavsiye ederim.
İskeleden kulaç atmaya başladılar ve iki tarafında da hem polis hem de sahil güvenlik, jandarma ve sahil güvenlik.
Böyle kal abi.